Merhaba arkadaşlar, bu hafta yirmi sekiz Mayıs A yüz bire hangi aktüel ürünler gelecek? Gelin birlikte güzel resimlerle bakalım. İlk ürün Arzum Mixtec Multi Blender seti iki yüz yirmi dokuz T L. Kiwi'den su ısıtıcı gelecek Perşembe günü bir nokta yedi litre hacminde otuz dört doksan beş. Aprilla'dan dijital banyo baskülü otuz dokuz doksan beş. Altus markasından mini tost makinesi. Küçük arkadaşlar, bu doksan dokuz doksan beş fiyatı. Kiwi'den hızlı ve kolay köz yapma kömür tutuşturucu otuz dokuz doksan beş fiyatı. Şimdi Luminarc'tan, e, Arcopal servis tabakları geliyor. yirmi dokuz santimliği on iki doksan beş, sekiz doksan beş, yedi doksan beş boy boy gidiyor bunların fiyatları. Ayaklı meyvelik var. Ayaklı meyvelikte on dokuz doksan beş bu perşembe aktüel ürünlerden. A yüz bire keramika ürünleri gelecek. Sosluk ya da kase hangisini isterseniz her birinin tanesi dört doksan beş. Erzak kabı iki buçuk litrelik, geçen hafta daha küçüğü vardı. Bunun da fiyatı dört doksan beş olacak. Üçlü ya da dörtlü olarak silikon kapaklı saklama kapları var. Sızdırmaz. on dokuz doksan beş set fiyatları. Ve kavanoz kapağı var onlu rengarenk. Bunun da fiyatı üç doksan beş. Arkadaşlar yuvarlak kase seti, seti geliyor. En küçüğü, en büyüğü böyle boy boy. Üçünün set fiyatı dokuz doksan beş. Rengarenk tepsiler var. Metal tepsi yirmi beşe otuz beş santim ölçülerinde dört doksan beşte onların fiyatları. Ahşap uçlu metal servis gereçleri otuz iki santim uzunluğunda bu ürünler ve her birinin tanesi on üç buçuk T L. Hazneli rende de gelecek. İçinde küçük şeffaf bir haznesi var. dokuz doksan beşte fiyatı var. Çekmecelerinizi takı tokaları düzenlemek için işe yarıyor. on beş bölmeli düzenleyici de altı doksan beş. Halı kaydırmaz kırk beşe yüz yirmi beş santim ölçülerinde. Bunun da arkadaşlar fiyatı yedi buçuk lira. Rengarenk çok güzel renkler var. Mobilya ürünleri de gelecek Perşembe günü. Çalışma masası yetmiş ikiye yetmiş beş santim ölçülerinde yetmiş beş lira. Eğer kitaplığınız eksikse yüz altmışa kırk dört santim ebatlarında kitaplık da yetmiş beş lira, dört raflı. Bir de dolap var. üç kapaklı gardırop yüz yetmiş santim yüksekliğinde, seksen sekiz santim genişliğinde, fiyatı da yaklaşık üç yüz lira. Trend sandalye, artık masası gelmiyor bunun. Ee, sandalyesi ve masası birlikte geliyordu. elli dokuz doksan beş fiyatı. Katlanabilir yaylı yatak doksana yüz doksan santim ölçülerinde, ister koltuk ister yatak yapın, yüz yetmiş beş T L'de fiyatı var. Bu arada arkadaşlar canlı çiçekler A yüz bir raflarına çok daha önce geliyor depoda bozulduğu için. Şans bambusu yedi doksan beş, büyük ihtimal bunları bulamazsınız Perşembe günü. Artık kataloglardan görür görmez hemen markete gitseniz iyi olur. dört doksan beş sukulentler. Orkide de eğer kaldıysa arkadaşlar yirmi dokuz doksan beşe alabilirsiniz A yüz birden. Kurulama bezi kırk beşe altmış beş santim ölçülerinde üçlü olarak satılacak. altı doksan beş üç tanesi.
Sofra bezi yüz otuza yüz kırk santim ölçülerinde ve beş doksan beşte onların fiyatı. Üçlü vakumlu hurç seti, e, makineyle çektiriyorsunuz. Gerçekten tasarruf sağlıyor yerden on dört doksan beş. Duvar saati çeşitleri var, otuz santim çapında orta boy bir saat on yedi doksan beş. Ayakkabılar kırk bir kırk üç numara erkekler için, otuz yedi kırk numara hanımefendiler için ve fiyatları otuz dokuz doksan beş her birinin. Lenovo'dan tablet geliyor. E yedi tablet dört yüz otuz dokuz lira, bir gigabayt RAM, on altı gigabayt da dahili hafızası var. Orta halli bir tablet, çoluk çocuğu avutabilirsiniz. Toshiba'dan kırk üç inçlik büyük bir televizyon iki bin beş yüz doksan dokuz T L ücretsiz montaj imkanıyla. Bir de High Level'dan ekonomik bir televizyon var. Bu da kırk üç inçlik Full H D Smart T V bin beş yüz kırk dokuz lira. Vestel'den Venus E beş cep telefonu geliyor Perşembe günü sekiz yüz doksan dokuz T L. Özellikleri fena değil fiyatına göre, haberiniz olsun almayı düşünürseniz. Sek'ten A Plus enerji sınıfında buzdolabı bin üç yüz kırk dokuz lira, üç yüz litre brüt hacmi varmış. Yine Sek markasından mekanik silindirik termosifon altmış beş litrelik termosifon beş yüz doksan dokuz lira. Yine Sek markasından çamaşır makinesi yedi kilogram kapasitesi var. Keşke dokuz kiloluk filan olsaydı, bin yüz kırk dokuz lira fiyatı. Toshiba'dan otuz iki gigabaytlık U S B bellek otuz iki doksan beş. Toshiba'dan otuz iki gigabaytlık micro S D Class on hafıza kartı var. O da otuz üç doksan beş, bir lira daha pahalı. Piranha'dan kulaklık, Bluetooth kulaklık, T V S diyorlar bunlara, otuz dokuz doksan beş. Yine Piranha'dan kablosuz kulaklık, bu da, e, Bluetooth'lu otuz dokuz doksan beşte bunun fiyatı, farklı renkleri var. Yine Piranha markasından Full H D aksiyon kamerası gelecek yüz on dokuz lira. Yalnız, e, BİM'e de geliyor. BİM'deki daha üst yüksek çözünürlüklü, haberiniz olsun. Superbag ona on dokuz inçlik takım çantası yirmi dört doksan beş. Bir de tornavida seti var, yedili kontrol kalemi de dahil, set fiyatı on dokuz doksan beş. dört basamaklı merdiven geliyor Perşembe günü A yüz bire bu hafta yetmiş beş lira. Silk Blue'dan kız ve erkek çocuklar için patik çorap bir on iki yaş arası çocuklara oluyor dört doksan beş. Şimdi boya ürünleri var. Silikonlu plastik duvar boyası kum beji renginde on kilosu kırk dokuz doksan beş. İsterseniz tavan boyası da var on kilosu, o da kırk yedi doksan beş, hemen hemen aynı fiyat. İzonem'den arkadaşlar şeffaf su yalıtımı iki kilogramlık boya yüz on dokuz doksan beş. İzonem'den yine nem ve rutubet boyası bir kilosu kırk dört doksan beş, nemi ve rutubeti bitiriyormuş. Çok iddialı marka bu konuda. Akrilik sprey boya dört yüz mililitre dört rengi var. Her bir şişesi on iki buçuk lira. Burada da tek fiyatlı boya ürünleri var. Hışır örtü, eldiven, rulo, fırça, maket bıçağı her biri iki doksan beş. Piranha su dalgıç pompası da, e, üretiyormuş yüz yetmiş dokuz doksan beş.
Çocuklar için güneş gözlüğü lisanslı sevdiği karakterler var. Barbie, Pony, Hot Wheels, e, Kaptan Pengu, Turtles. Bunların da arkadaşlar on yedi doksan beş fiyatı. Devam edelim. Oyuncak tepsili hamburger ve dondurma seti on dört doksan beş arkadaşlar. Puzzle bin parçalık on dokuz doksan beş. Karışık renkleri var yalnız, haberiniz olsun, bayağı zor olabilir. Oyuncak Lola's Petty badminton maçı temalı on dokuz doksan beş bebek. Kitaplar var. Cep kitapları Midiboy, Ayşe Kulin, e, yazarımız İskender Pala var yine yazarlardan. dört doksan beş her birinin fiyatı. Balance Woody yani Jenga'nın orijinali pahalı olur ama bu da böyle yan sanayi diyebiliriz. on iki doksan beşte denge oyununun fiyatı. Kitaplar var. Temel kavramlar çocuklar için üç doksan beş her biri. Ve son olarak etkinlik ve boyama kitapları var. Bunların da fiyatı iki doksan beş. Bu arada BİM beş Haziran ve A yüz bir dört Haziran aktüel ürünlerini merak ediyorsanız soldaki iki kutudan tıklayıp izleyebilirsiniz. Sağdaki yuvarlak butona da tıklayarak kanalımıza abone değilseniz abone olabilirsiniz. Videoya yorumlarınızı yaparsanız seviniriz. Beğenip beğenmediğinize dair hepinize sağlıklı günler.